Beşiktaş'ta transferde hareketli bir gün yaşanıyor. Siyah beyazlı kulüp Demba Ba'nın Çin'e gittiğini resmen açıkladı. Genç stoper Atınç Nukan Almanya'nın Leipzig takımına transfer oldu. Ayrıntıları telefon hattımızdaki N T V Spor muhabiri Övünç Özlem'den alacağız. Övünç merhaba.
Atınç Nukan'dan başlayalım. Yaklaşık bir ay önce Bundesliga iki takımlarından Red Bull Leipzig temsilcileri Beşiktaş'la temasa geçip genç oyuncu için, yirmi bir yaşındaki stoper için teklifte bulunmuşlardı. Teklifleri üç buçuk milyon euro seviyelerindeydi ama daha sonra yapılan pazarlıklar sonrası bu rakam beş milyon düzeyine çıktı. Ancak kulüpler, kulüplerin anlaşmasına rağmen Atınç'ın e, Almanya'ya, Bundesliga ikiye gidip gitmeme konusunda bir kararsızlığı vardı. Son bir haftadır da hem Alman ekibi hem Beşiktaş tarafı e, Atınç'ın vereceği kararı bekliyordu. Dün yapılan son görüşmede e, Atınç Beşiktaşlı yöneticilerle dün gece geç saatlerde, hatta altını çizmek lazım, gece üç üç buçuk gibi verilen bir karar bu. Dün gece itibariyle bir araya geldi. Yapılan son görüşmede Atınç gitmeyi kabul etti ve Beşiktaş'ta bugün öğle saatleri itibariyle Alman ekibine, Red Bull Leipzig yönetici, yöneticilerine durumu bildirdi. beş milyon euro karşılığında Atınç Nukan Almanya'ya transfer oldu. Şu an için Bundesliga ikide mücadele eden bir takım Leipzig ekibi. Eğer önümüzdeki sezon Bundesliga'ya çıkar, birinci lige yükselirse bir milyon euro daha Beşiktaş kazanacak. Yapılan anlaşmada bu maddede eklendi. Son bir detay daha verelim. Atınç Nukan'ın beş yıllık bir mukavele imzalaması söz konusu. Bu beş yıl içerisinde başka bir kulübe transfer olması halinde transfer olacağı bonservis bedelinden yüzde yirmi oranında bir rakam Beşiktaş kulübüne verilecek. Bu da anlaşmaya eklenen diğer bir detay.